Gözlerinden mahrum kaldım, sözlerinden ayrı kaldım. Ayrılıklar zaman kaybı, vedalar ise eskide kaldı. Gel dedim ben sana, git demedim ki gelmedin bana. Beni benden aldın, bir düşün nasıl beni geri vereceksin. Uçurumlardayım, yol kenarlarındayım, cadde yokuşlarındayım, ıssız banklardayım. Bir de bana sor, beni görmeye gelen var mı? Bir de ona sor, kırılınca dağıldı mı? Sebepsizce gülüyorum, üzüntümü dışarı vurmuyorum. Sebepsizce ağlıyorum, kendimi belli etmiyorum. Sebepsizce gülüyorum, üzüntümü dışarı vurmuyorum. Sebepsizce ağlıyorum, kendimi belli etmiyorum. Sorunlar peşimi kovalar, sonunda hep boş şeyler beni oyalar. Vedalar tek kelime ile üzüyor.